Çanakkale bir ırkın zaferi değil. Orada her ırktan insan vardı. Bir ırkın zaferi değildi bu. Bu ümmetin zaferiydi. Her ırktan insan vardı. Ümmettik yani biz. Birlik beraberlik içerisinde düşmana karşı savaş veren bir ümmet. Ta dünyanın başka yerlerinden kalkmış gelmiş. Askerler var. Kimi para göndermiş, kimi oğlunu göndermiş. Hilafet merkezi düşmesin. Müslümanlar birliğini, beraberliğini kaybetmesin. Allah Azze ve Celle böyle olanlara zafer nasip etmez mi? Fakat sonradan bunu imanın zaferi olarak değil, Türk'ün zaferi gibi yansıtmaya çalıştılar. Ve işi ırk boyutuna getirir, getirdiler. Böyle yapınca o zaman diğerleri demezler mi biz neden savaştık? O zaman bundan sonra biz savaşmayalım demezler mi? Eğer her zaferi Türk'ün zaferi olarak lanse edecek olursanız o zaman diğerleri hiçbir savaşınıza katılmaz. Madem ki Türk'ün zaferi olacak sonuçta, o zaman ben neden savaşayım? Ama eğer İslam'ın zaferi olacaksa, ümmetin zaferi olacaksa hep beraber savaşırız. O halde meseleyi ırk boyutuna taşımamak icap eder. Bu imanın zaferidir.